Ay aşkım çok heyecanlıyım ya. Ay tiyatro kursundaki ilk dersimiz ne iyi ettik de geldik değil mi?
Ya bu kursa vereceğimiz 50 lirayla yemin ediyorum çerez alıp yesek daha makbule geçerdi.
Odun geldin, odun gidiyorsun Çetin. Ya biraz vizyonunu aç şöyle. Belki burada alacağım tiyatro eğitimiyle ileride dev bir salonda Oscar heykelciliği kaldıracağım.
Aşkım bu neyin kafası Allah aşkına ya? Aylık 50 liraya alınmıyor eğitim. Allah Allah ya. Ayrıca sen bu eğitimi git tek başına al, tek başına yap bu atraksiyonları. Niye beni şivaba köpeği gibi peşinden sürüklüyorsun? Git tek başına yap bu atraksiyonu.
Atraksiyon değil o.
Aksiyon.
Ya bir daha alabilir miyiz?
Aktivasyon.
Bir aktivite, aktivite.
<laughs> Cevap veriyorum bak.
Ya tiyatro atraksiyon diyor hocam.
İyi ki gelmişsin bu kursa bu.
Güzeldi.
Çok güzel. Ya aşkım neyin kafası bu Allah aşkına ya? Aylık 50 liraya ayrıca o eğitim verilmez. Tamam böyle bir aktivite bulmuşsun. Git tek başına, niye beni takıyorsun peşine şivaba köpeği gibi ya?
Biraz daha konuşursan bir 6 ay kadar bazı aktiviteleri tek başına yaşayacaksın. Çetin.
Sahne gibisi var mı be? Tiyatro bir tutkudur.
Aşkım, otur otur.
Vallahi sahne tozunu özlemişim aşkım.
<laughs> İnternette gördüm. Bu adam bütün ünlülerle çalışmış. Duayen, duayen.
Aşkım bu adam duayen olsa Pıncırıklılar iş hanımda kendine tiyatro kursu açmaz.
Heves bükücü.
Artık biraz sessiz olur musunuz ki zaten sessizsiniz. Hocamız geliyor da.
Tamam.
Merhaba gençler. Oo, ben burada kimleri görüyorum, kimleri görüyorum burada. <laughs> Bu güzellikler, şöyle ben yakından bakmak istiyorum sizlere. Çok hoş. Çok hoş, ben kimleri görüyorum maşallah. Sen git lan. Evet. Çok hoş. Kimleri görüyorum ben burada. Çok. Yaradana şükürler olsun.
Pardon Mesut. Şimdi arkadaşımızı öpüyorsun.
Hı hı.
Hoş geldin diyorsun. O zaman gözlüğü çıkartıyorsun. Yaş aldığın belli olmasın diye.
Aynen.
Sonra İbrahim'e geçiyorsun. Ona da güzel, hoş yaklaşıyorsun. Bir yerde bir yanlışlık fark edince gözlüğü takıp bakınca onun İbrahim olduğunu anlıyorsun.
Ha, öyle bir şey. Oradan gelirim, bir plan yapmam lazım.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Herkese merhaba. Oo. <laughs> Burada kimler var, kimler var? Aman ya Rabbi, bu ne güzellik, bu ne güzellik. Ve hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok hoş, çok hoş. Bu ne güzellik, bu ne... Lan!
Elim ayağım titredi ya. Dombis! Senin burada ne işin var? Sen niye o sıradasın? Çok hoş. Çok hoş maşallah, maşallah. Sana da şöyle gözlüklerimle bakmak istiyorum ben. Ha, aman tanrım. Çok hoş. Çok hoşsunuz, evet. Şükürler olsun Yaradan'a. Hadi lan. Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İlk dersimiz hayırlı olsun. Ben kısaca biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Mesut Güneş, Güneş Sanat Vakfı kurucu üyesi, aynı zamanda genel sanat yönetmeni, aktör, eğitim sevdalısı, kalem üstadı, senaryo, kısa öykü, uzun mani yazarı, aynı zamanda at binici, aynı zamanda kukla oynatıcı, ateş dansı uzmanı, jonglör ve palyaço. Düğünlere ve doğum günlerine gelinir.
CV değil, Manas destanı.
100. yıl ilk öğretim okulu tiyatro kolunda başlayan tiyatro kariyerim daha sonraları onlarca, <laughs> yüzlerce, belki de binlerce tiyatro oyunu, dizi ve sinema projesiyle devam ediyor.
Sinema mı?
Evet.
Hangi filmlerde oynadınız hocam?
<laughs> Hangi birinden bahsedeyim ki? Mesela organize işler.
Organize işler mi?
Evet.
Ay en sevdiğim. Hangi karakter?
Çocuklar hani organize işlerde bir araba nerede, para nerede sahnesi vardır. Bilirsiniz hepiniz canım. İşte orada Yılmaz'la Tolga konuşurken... Ah be Yılmaz ya. <laughs> Çok sever beni. Buradan selamlar olsun kendisine. Nerede kalmıştım? Yılmaz'la Tolga konuşurken arkadan böyle bir simitçi geçer hani. Böyle dehşetle onları dinliyor. Tutkuyla o simit tezgahını taşıyor ve aynı zamanda hıçkırarak ağlıyordu.
Hocam ben o sahneyi hatırlıyorum ama o sahnede simitçi yoktu.
Attılar. Ben çok iyi oynadığım için Yılmaz'ın önüne geçtim ve Yılmaz'la Necati bir araya gelip attılar sahneyi. <laughs> Buradan Necati'ye de ihtiyara selamlar olsun. <laughs> Çok severim kendisini. Hani belki bir film yapar da biz de oynarız. <laughs> Evet.
Hocam oyunculukta öne geçtiğiniz için montajda attılar değil mi?
Yok. Oynarken önünden geçtiğim için açısını kaybettirdim. O yüzden beni attılar. Ama tabii yani canım. Bu yani bahanesi. Yani oyunculuğumla onları ezip geçtiğim için yani o yüzden. <clears throat>
Aa.
Görüyorsun değil mi Özge? Görüyorsun. Setten atılan adamın kursuna geldik.
Lan hadsiz! Zevzek! Degük!
Ben sana ne diyorum duymuyor musun? Adamları oyunculuğumla ezdim ben be. O yüzden attılar kovdular beni. Ben bunu bir madalyon gibi böyle buramda taşırım, anlıyor musun?
Aa işte büyük dahilerin başına hep bu geliyor, hep önü kesiliyor canım hocam. İsterseniz teselli için size sarılabilirim hocam.
Sen sarılırsan peki beni kim teselli edecek İbrahim? He? Otur! Evet. Müsaade.
Ya adam oturuyordu. Oturuyordu.
Altını çizmek istedim. Şu anda derste olduğunu unutma. Evet. Biraz da sizlerden bahsedelim. <laughs> Evet.
Merhaba, ben Özge. Özel bir şirkette çalışıyorum. Tiyatro hep kalbimdeydi, hep hayalimdeydi. Küçükken ben aynanın karşısına geçip elime saç fırçasını alıp böyle taklitler yaparmışım. Bütün komşular gülermiş. <laughs>
<laughs> Çok hoş. Çok hoş. Emin ol tiyatro ve sanat iş hayatında sana çok yarayacak. Emin ol harikulade.
Bu da erkek arkadaşım Çetin.
Ben de Çetin. <laughs> Ben de çalışıyorum. Buraya sevgilimin zoruyla geldim. <laughs>
Hadsiz! Zevzek! Kitipiyos! Saygısız! Sen mizah nedir nereden bileceksin be? Mizah ciddi bir iştir. O yüzden sen oradasın ve ben buradayım.
Siz onun kusuruna bakmayın hocam.
Peki bakmam. <laughs> Yani sizin gibi genç, tutkulu, ne bileyim böyle bakımlı, fit, etine dolgun, düzgün fizikli kursiyerleri görünce mesleğime olan inancım kat be kat artıyor.
Hocam ben kendimi tanıtabilir miyim? Resmen beni anlatıyor.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.